Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. 3 Kasım sabah saat 5 civarında bu videoyu çekiyoruz. Önemli gelişmeler var. Dün gece 23 civarında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tayfun'un menzilinin 561 kilometre civarında olduğu fakat Cenk ve GEZGİN füzelerinin de yakın zamanda müjdesinin açıklanacağını duyurdu. Kendisi bu ifadeyi kullanırken Cenk'i ilk defa duyuyoruz. Cenk füzesi dostlar özellikle menziliyle Türkiye'nin en etkili füzelerinden birisi olması bekleniyor. Sıralama muhtemelen şu şekilde olacak. Yıldırım füzesi, Bora füzesi, Tayfun füzesi ve Cenk füzesi. Böylelikle dostlar Türkiye'nin füze kapasitesi artmış olacak. Bu da günün önemli gelişmesiydi. Yine bunun dışında Türkiye Endonezya'ya Hisar hava savunma sistemini sattığını duyurdu. Bilindiği gibi dünden beri Endonezya'da gerçekleşen savunma fuarından görüntüler paylaşıyoruz. Burada Türkiye çok sayıda anlaşma imzalamıştı. Zaten fuardan dün yayınlanan görüntüleri de görmektesiniz. Bir diğer önemli gelişme, bizi de sevindiren bir gelişme. Kardeş ülke Kırgızistan Türkiye'den SİHA satın almaya devam ediyor. Öncelikle Bayraktar TB2 alındı. Geçen haftalarda Akıncı alındı. Ardından dostlar Aksungur'un da Kırgızistan tarafından alındığı duyuruldu. Haberin kaynağı ne derseniz Kırgızistan Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi Başkanı Kamchybek Tashiyev konuşuyor. Artık Aksungur da bizim açıklamasını yapıyor. Aksungur Türkiye ile TUSAŞ firması tarafından üretilen İHA. Dolayısıyla kendisinin paylaşımını görmektesiniz. Genellikle Türkiye ile ilgili paylaşımları resmi Facebook hesabından yapıyor. Siz de Kamchybek Tashiyev yazarak Facebook hesabından bakabilirsiniz. Haber ayrıca Kırgızistan medyasında da doğrulanmış durumda. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunun dışında dostlar Libya'nın Fransız elçisi Fethi Başa ile seçim dosyasını görüşürken Fransa Cumhurbaşkanı'nın Libya özel temsilcisi Paul Soler da Temsilciler Meclisi'nin yasa dışı bir şekilde başbakan olarak atadığı Fethi Başa ile işbirliğine devam ediyor. Bilindiği gibi dostlar Fethi Başa Seraç döneminde İçişleri Bakanı iken Fransa ile özellikle güvenlik kamerası anlaşması yapmış, ülkede tepki çekmişti. Afrika Birliği de önemli bir gelişmeyi duyuruyor. Etiyopya hükümeti ile ülkedeki isyancı Tigray güçleri arasında ateşkes anlaşmasının doğrulandığı haberi de aktarılmış. İran'ın Şahit 136 kamikaze drone'unun kullanıldığı videoyu görmektesiniz. İran medyası bu sefer videoyla Suudi Arabistan petrol tesislerini vurmakla tehdit etmiş durumda. Genellikle İran herkesi tehdit eder, ardından animasyon videosu yayınlayıp halkını kandırır. Dolayısıyla bir videoyu daha görmektesiniz. Suriye Milli Ordusu da dostlar Esad'a ait bir aracı imha ettiğini duyurdu. Bu notu da düşelim. Bunun dışında dostlar bilindiği gibi Arap Birliği zirvesi yapılmıştı. Cezayir'deki 31. Arap Ülkeleri Zirvesi'nin karar metnini açıklayalım.
OPEC Plus kararıyla dayanışma, Katar'daki Dünya Kupası'na destek, Filistin'e dayanışma, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve barışçıl çözüm, Libya'da barışçıl çözüme destek, Arap ülkelerine dışarıdan müdahale ortak itiraz, Mısır açıklamada Türkiye'nin Libya'daki varlığını işgalci olarak geçirmek istediyse de Cezayir Cumhurbaşkanı buna şiddetli şekilde direnmiş durumda. Özellikle Libya ve diğer Arap ülkelerinde var olan tüm yabancı ülkelerin zikredilmesi gerektiği söylendi. Yani Mısır metinde Türkiye'nin bölgeden çıkması gerektiği yönünde ortak bir ifade kullanmak isterken Cezayir Cumhurbaşkanı Tebbun ise tüm yabancı güçler ifadesiyle Türkiye'yi değiştirmiş durumda. ABD Başkanı Biden ülkedeki enflasyon sebebinin Irak'taki savaş olduğunu söylerken, pardon Ukrayna demeliydim, aklım Irak'ta çünkü oğlum orada öldü açıklamasını yapıyor. Biden'ın oğlu 2015'te Amerika'da ölmüştü. Üstelik geçen ayda Biden aynı cümleyi kurmuştu. Bu notu da düşelim. Moğolistan'a gidiyoruz. Bilge Tonyukuk Müzesi 3372 metrekare, 18 metre yüksekliğe sahip ve sadece şu an bu detayları biliyoruz. Sadece dostlar geleneksel Türk çadırı yurttan çift merkezli Türk kemerinden faydalanılarak yapılacak. Bilindiği gibi Türkiye Moğolistan'da dostlar bu eserlerin açıkta bulunmasını istemedi. Dolayısıyla müzeye konulacak. Bu şekilde mantıklı bir karar alınsa da Moğolistan hükümeti elini cebine hiçbir zaman atmıyor. Bu notu da düşelim. İlk Türk eserlerinden ki daha eskisi de bulundu. Sonuçta Türk adının geçtiği ilk eserlerden birisinden bahsediyoruz. Yine bunun dışında Kenya Cumhurbaşkanı William Samoei Ruto, Doğu Afrika Topluluğu Bölgesel Gücü bünyesinde Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin doğusunda konuşlanacak birliğe başkentteki Embakasi garnizonunda düzenlenen törenle bayrak teslimi yaptı. Kenya dostlar, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin doğusundaki isyancı grup 23 Mart Hareketi, kısaca M23 ile ordu arasında devam eden şiddetli çatışmayı sonlandırmak için bölgesel gücü bölgeye yolluyor. Doğu Afrika Topluluğu Bölgesel Gücü Ekim ayında yeni bir saldırı başlatan ve Kiwanja kasabasını ele geçirerek aylarca süren sakinliği bozan M23'e karşı Kongo güçlerine destek sağladı.
Your Excellency, sir, at this juncture, it is my tremendous to unite hundreds
Diğer haber, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la Tunus Cumhurbaşkanı darbeci Kais Saied Cezayir'de bir araya geldi.
in quest.
Filistin resmi haber ajansı Vafa'ya göre 31. Arap Birliği Zirvesi kapsamında Cezayir'de Abbas ve Said arasında ikili görüşme yapıldı. Abbas, Filistin meselesindeki son gelişmeler hakkında bilgi verirken İsrail'in Filistin halkına ve kutsal mabetlere yönelik ihlalleri konuşuldu. Sri Lanka'ya gidiyoruz. Sri Lanka'nın başkenti Colombo'daki siyasi partiler, sendikalar ve sivil toplum kuruluşlarından binlerce kişinin hükümeti ve ekonomik krizi protesto etmek için bir araya geldiği yönünde de haber aktarılmış. Buradan da dostlar görüntüleri görmektesiniz.
Güney Azerbaycan arkanızda Sayın Cumhurbaşkanı şeklinde paylaşılıyor. Tebriz sokaklarına İlham Aliyev portreleri yapıştırılıyor. Instagram sayfaları ve Telegram kanalları bütün Azerbaycan şeklinde paylaşım yaparken Azerbaycan Cumhurbaşkanı özellikle afişlerle desteklenmiş durumda. İran'da 3 ay öncesinde eşi ve çocuklarının İstanbul'da lüks konut aldıkları Skyland Plaza şeklinde paylaşılmış ve doğacak torunlar için İstanbul'a alışverişe geldikleri basına sızan İran Meclis Başkanı muhafazakar politikacı Kalibaf, "Amerikasız dünya güzeldir" açıklamasını yapıyor. Bu haberde bu şekilde servis edilmiş. Bunun dışındaki haberlerimize bakalım. Tacikistan Dışişleri Bakanı Dimitri Gordon'un İran İHA'larının ülkede toplanması ile ilgili bilgisini yalanlamış durumda. Aslında biz daha öncesinde Tacikistan'da İran'ın üretim üssü kurduğu haberini zaten servis etmiştik. Tacikistan neyi yalanlıyor derseniz Ukrayna'ya bunların gitmediğini yalanlıyor. Tacikistan Dışişleri Bakanlığı basın servisi Ukraynalı gazeteci Dimitri Gordon'un Tacikistan'da İran insansız hava araçlarının üretimine ilişkin sözlerini doğru bulmadı. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Tacikistan'ın 3. ülkelere silah tedarik etmediği söyledi. Burada dostlar insansız hava aracı üretmediklerini de söylemişler fakat zaten görüntü bile elimizde var. Niye böyle bir açıklama yaptılar? Bu da soru işareti. Tacikistan Cumhuriyeti 3. ülkelere askeri teçhizat ihraç etmiyor açıklaması yapılmış. Ukrayna'ya Rusya için yollamasalar da dediğimiz gibi üretim gerçekleşiyor. Ayrıca bu Ukraynalı gazeteci Dimitri Gordon daha öncesinde Tacikistan yerine Özbekistan'ı suçlamıştı, ardından da özür dilemişti. Aslında Özbekistan'ı değil Tacikistan'ı kastettim. Dilim Özbekistan kelimesini telaffuz etti açıklamasını yapmıştı. Dolayısıyla bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Bay Gordon'un bu tür yorumlara dikkatli yaklaşmaya devam etmesini ve yayılan bilgilerin doğruluğunu kontrol etmesini öneriyoruz. Tacikistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Tacik tarafının Kiev'den bu konuda herhangi bir talep almadığını da not düşmüşler. Evet dostlar, son haberleri aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.